Ziyech'in oyuna sonradan girdiği zaman yaptığı katkı, ilk on birde başladığı zamanki katkı, bunun değerlendirmesini yapıyor musunuz? Özellikle Kasımpaşa Alanya maçlarında bir örnek verebilirim size.
Şöyle Ziyech'in rakibin yani maç eksiği vardı. Yani Kasımpaşa maçı e, sonradan oyuna almıştık. Maç eksiği de vardı. Ondan önce de sakatlıktan çıkmıştı. O maç sonrası tabii milli takıma gitti. İki tane e, maç oynadı. İlk on birde başladı. İki tane maç oynadı. E, dönüşte burada e, bizle bir altmış dakikalık maç oynadı, Hatay maçını. E, devamında e, Alanya'da bir kırk beş dakika, yine kırk beş dakikada uzun bir süre aslında. E, bize çok önemli, e, girdikten sonra önemli işler yaptı. Bugün de yine bir e, yaklaşık yetmiş dakikalık bir süre aldı. Yani onun performansından, e, oyun içerisindeki performansından memnunuz. Kaliteli bir ayak. Oynadıkça <clears throat> tabii ki daha e, iyi oluyor. Takımı da tanıyor, arkadaşlarını tanıyor. E, adaptasyon e, tabii ki ya sakatlık sonrası tekrar sahaya dönmek bazen zor oluyor ama bence hem milli maçlar hem de burada oynadığı maçlarla bu süreci tamamladı. Bence yetenekli bir oyuncu. Bugün oyun içerisinde ilk yarı bazen oyun kurmada da bize yardımcı oldu. Benim ilk yarı ile ilgili düşüncem, onu daha çok topla buluşturabilirdik. Yani set oyununda iki tarafı birden orantılı bir şekilde kullanamadık. Zaman zaman sol taraftan çıktığımız ataklarda çok hızlı bir şekilde bitirmeye çalıştık. Biraz daha iki tarafı da dengeli kullanabilirdik. Onu daha çok net kullandığımızda ikinci yarı net bir, bir iki tane pozisyonu var, yaptığı ortalar var. Bizim için çok önemli, değerli.